Nefsimiz övülmeye tutkun, bencillikte eşsiz. Oysa bir tohum binlerce meyve veren incire kaynak olur. Kara kuru bir dal yüzlerce üzüm salkımını taşır. Meyveleri yedikçe tohumlara, dallara övgüler mi diziyoruz? Hayır. Nefsimiz bu tabiata benziyor. Güzelin ya da çirkinin faili değil, mahali. Cüz'i irade hayırlı olanı kabul eder veya şerre yönelir. İster, seçer, tercih eder. Evet, bunlar çok değerlidir. Fakat Allah lütfederse sonuç alabiliriz ve başarı gelir. Bir talepten ve tercihten ibaret cüz'i irademiz. Büyüklük atfedip övmeye, sanki nimetlere ortakmış gibi sunmaya gerek yok. Ben yaptım, ben başardım dediğin işleri bir düşün. Neyin gururunu yaşıyoruz? Nefesten zekaya, elden ayağa tüm imkanlar Allah'ın izni ve rahmeti sayesinde. Vazifemiz övülmek değil, şükür. Bize layık olan şöhret değil, tevazu. Hakkımız gurur değil, tövbe ve istiğfar. Biz mi? Bir hiçiz. Mükemmellik mi arıyoruz? Kalplerde Cenab-ı Hakk'ı bulalım inşallah.